Herkese merhabalar. Bugün sizlerle biraz sohbet etmek istedim. Özellikle son günlerde bizim hepimizin korkulu rüyası haline gelen bu corona virüsle alakalı konuşmak istiyorum. Tabii biz işin fiziksel boyutundan çok, yani alacağımız tedbirler veya tedavilerinden çok işin psikolojik boyutuna odaklanacağız. Onunla alakalı bir şey anlatmaya çalışacağım. Bu, bu tarz durumlarda, özellikle toplumu çok fazla etkileyen durumlarda, salgın hastalık gibi, deprem gibi durumlarda en çok hangi tepkiler verilir? Ya travmatik olur kişi, travmatize olur ya da e, kaygı bozukluğu dediğimiz e, durumlar ortaya çıkabilir. E, tabii burada biraz kişisel değerlendirmek e, gerekiyor kişileri. Yani e, her insan e, bu duruma biraz farklı tepkiler verecektir. E, mesela bir tanesi, bir kişi işte yaygın anksiyete bozukluğu vardır önceden zaten. Yani birçok şeyden kaygı duyuyordur. Koronavirüs onun tuz biberi olmuştur. İşte bir başkası panik bozukluğu vardır, ölüm korkusu vardır. Ee, en ufak bir belirti yine e, çok daha abartır, felaketleştirebilir, felaketli senaryolara dönüştürebilir. Ee, yani kişinin panik bozukluğunu daha da artırabilir. Depresyonda olan bir kişi eve kapanmak zorunda kaldı. Ee, ve eve kapanmak gerçekten e, depresif bozukluğu olan insanlar için e, daha da tetikleyici bir durumdur. Onun dışında eski bir travmasını tetiklemiş olabilir kişinin. E, gibi gibi birçok e, rahatsızlığı tetiklemiş olabilir veya arttırmış olabilir. Yeni bir e, psikopatoloji e, eklemiş olabilir. Bu yüzden e, bu, özellikle böyle bir